Merhaba değerli aday öğrenciler. Uluslararası İlişkiler Bölümü, küresel siyaset, diplomasi, savaş ile barış süreçleri ve uluslararası hukuk gibi konuları inceleyen bir lisans programıdır. Yetkin akademik kadromuz ile öğrencilerimize dış politika analizi, uluslararası güvenlik, küresel yönetişim ve bölgesel çalışmalar gibi çeşitli alanlarda uzmanlaşma imkanı sunuyoruz. Bölümü kazanan öğrencilerimize isteğe bağlı bir yıllık yabancı dil hazırlık sınıfında İngilizce öğrenme olanağı tanıyoruz. Ayrıca öğrencilerimizi Erasmus Öğrenci Değişim Programı ile bir dönem boyunca öğrenim görmeleri için Avrupa'daki anlaşmalı üniversitelere gönderiyoruz. Bu sayede bölümümüzden mezun olan öğrencilerimizin bakanlıklar, büyükelçilikler, uluslararası örgütler, uluslararası ticaret kuruluşları gibi kamu veya özel sektörde geniş bir yelpazede meslek sahibi olmalarını hedefliyoruz. Üniversitemizin fiziki imkanlarına da değinmek gerekirse, öğrencilerimiz devlet yurtlarında güvenli bir şekilde barınabilir, kampüs içerisinde yer alan olimpik yüzme havuzu, tenis kortları gibi modern tesislerde sportif aktivitelere katılabilir ve üniversitemiz bünyesinde yer alan yüzden fazla öğrenci topluluklarının etkinliklerine katılabilir. Böylece öğrencilerimiz akademik gelişimleri kadar sosyal yaşantılarını da konforlu bir şekilde devam ettirebilirler. Küresel siyasete ilgi duyan siz değerli gençleri bölümümüzde görmekten mutluluk duyarız.